Senin kararın olumlu olduktan sonra eğleniriz diye söyledim kendisine. Ayağıma tekme attı. Uğur abi de gördü zaten.
Yok, ben o şeydi, nikahta ayağına basma antrenmanı gibi
Tabii ondandır o.
Vallahi diyorum abi,
ondandır o.
Antrenmandır.
ayağım halen şiş.
Tabii.
Nikahta ayağına basma antrenmanı o.
Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Yani o yüzden de gidemiyorum yanına.
Odur o.
Git git hadi, ben garanti veriyorum, bir şey olmaz.
Git. Git, bir şey olmaz.
Bir şey yapmayacaksın değil mi?
Yapmaz.
Nikah masasında artık Neslihan.
Neslihan uslu kızdır, hanım kızdır, git.
Şu sürprizini ver bakalım, ne çıkacak içinden.
Bir.
Sürprizde ne var? Dolma mı sardın Ali?
Yok abla, ben dolma sarmasını bilmiyorum.
Tabakta. Peynir zeytin mi getirdin plastik tabakta, ne getirdin?
Abi Neslihan mantıyı çok seviyor.
Mantı getirdin.
Mantı mı açtın?
Yani bir erkek de mantı bilmiyorum, yapabilirim. Ben yapamıyorum.
Yapabilir canım, aşçılar var.
Yaparcım Kayseri'de ne mantıcılar var.
Ben bilmiyorum yapmasını.
Nurullah yapıyor musun? İnanmam. Mantı.
Nurullah Siirt mantısı yapıyordur o.
<clears throat> Nurullah'a bak sen.
Seda abla ben bütün yemekleri yapmayı biliyorum öyle diyeyim. Hepsini hem de. Boğazıma çok düşkünüm, kendim yapıyorum yani.
Aferin.
Maşallah.
E hadi Ali göster şu sürprizi.
Ben de dedim abla dedim tatlı konuşalım. Tatlı getirdim kendisine.
Ha, vay baklava.
Fazla getirmedim. Kendisi şeker hastası. O ince ayrıntıya kadar biliyorum.
Öyle mi ya? Tövbe estağfurullah.
Peşi peşi tatlı yedireyim. Bana bağırmasın gene. Ben yedireyim ya.
Elini yıkadın mı?
Bağırmayacaksın değil mi bana?
Yok.
Fikrin değişti mi?
Güzel açmış mı? Açamamış değil mi?
Peşli getireyim sana.
Yavaş.
O be yemedi, biz mi yiyelim Ali onu mu? Onun için buraya getir.
Abi bunu ben yaptım. Akşam
Uğur yer bunu, bitirir.
Ben yiyeyim o zaman. Kalanları verin, ben yiyeyim.
Uğur bitirir onu.
Müjdat'la gittik.
Hı.
Bir Müjdat'ın tatlıcı arkadaşı vardı, ona gittik.
Ha, oradan şey.
Akşamdan yaptık, hazırladık. Sabah da serviste giderken aldık.